Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Nereden geliyor? Bir yandan geliyor abi. Abi üç kere atladı. yirmi dakikadır falan da uçuyor. Facebook'ta canlı yayın yaptıydık ama yayın açmadı orayı. Niye açmadı anlamadım. Soner abi hoş geldin. Mustafa aleykümselam. Gel, gel, gel. Gel, çıktınız mı dışarı? Gel hadi siz de şurada bir yiyin gel. Gel. Gel bak. Evet abiler. Beğeni butonuna basarak grup sayfalarda biraz da paylaşma yaparsanız sevinirim. Gel bakalım. Şşş. Gel şöyle buraları seveceksin sen yavaş yavaş gel. Aferin. Abi Facebook'ta İlhami Fidanboy'daydık. Bir öyle atladı. İki de bu çekemeden atladı. Üç tane atladı. Bugün ne yapar bakalım. Aferin. Kıvrıl böyle. Olmadı, beceremedik. Alayla uçuruyorlar, alayla abi.
Dün bir saati tamamladı. Bugün ne var bakarız. Abi gel. Gel bakayım, gel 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 gel. <clears throat> Evet, karnınız doyduysa hemen yeni modeller açacağız. Hızlı olun. Murat beyaz gelmiş. Onur hoş geldin. Abi Yasin koymuş herhalde, beyaz gelmiş. Altı yakalayamadık. iki, üç, dört, beş. Aferin oğlum. İyi şamatası var ama abi. İnşallah güzel olacak. Heh. Maşallah subhanallah. Hadi bakalım. İlk kanadınızı çırptınız. Gel bizim oralar buralar değil. Buralar nereler diye başlıyorsun. Gel bakalım. Nasıl bir yem yiyorsunuz öyle var ya. Aslında bir ilaç da sana damlatmamız lazım. Neyse biraz sonra alalım. Aldı. Şöyle oturalım ben. Vallahi yer bizden kuvvetli. Abi şöyle bir köşeye sinelim oturalım.
Yavaş yavaş. Beyler. O böyle uçma devam. Onu on güne kadar inşallah tatlı bu kuş seyrederiz. Başına bir iş gelmezse, satılmazsa. Abi iyi bir kuş seyrederiz on güne kadar. Şamatalı, teferruatla. Böyle yüksek atımla. Abi takla iyi. beş, altı, sekiz. Tam bir eke kuşun oynaması gerektiği stildeyiz. İyi de geziyor maşallah. Gel. Bir de eşe attı mıydı bunu abi? Güzel bir ortam yakalarız. Evet, karnınız doydu, yayılıma çıktınız. Eyvallah Fatih. Tamam Apo, tamam gel. Vallahi Fatih iyi şamata yakalıyor kuşlar. İyi şamata yakalıyor. Havanın güzelliğine bak maşallah. Gel, gel, gel. Bir kıvrıl oradan. Böyle işte, aferin. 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 Aferin oğlum be. Vallahi iyi maşallah. İyi kanat çırpıyor. Erkan hoş geldin. Dayı şu insin. altı metre. Abi altı metre, yedi metre. Böyle ince ince saldırmaya devam ediyor abi. İyi maşallah. Uçum uçumu güzel. Hemen iki kanatta bulundu. Evet. Abi karnınızı doyurdunuz. Bir de yabani. Şşş. Yürüyün lan. Bizim yabanilerden var mı aranızda? Yok. Yürü. Şşş. Bizim yabanilerden yok. Yürü. Evet. Bir de öbür kümesi açalım. Cemaat. Ey cemaat-i Müslüman. Bak bak bak. Enayiye bak. Gel şuraya gel. Gel gel gel. Gel. Gel desem gelme. Uç desem uçma. Git desen gitme. Nasıl bir hayvansın ki mübarek sen ya. Git lan. Sen de gir kümesine. Allah senin var ya. Gel. Abi girin işte yerinize. Şuna bir bak. Sümsük gibi.
Ha, bir de yavruları da peşine de git. Bir de yavruları da git peşine. Şerefsiz. Gel, gelecek. Kuşun kendi haline bırakamıyoruz ki lan. Gel. Karnımız doydu. Mesele yok. Abi. Abi. Şu uçan kuşu da alalım. Buraya niye girdin sen? Burayı mı açtı acaba acaba? Gel, gel, gel. Yavaş, yavaş, yavaş gel. Gel, gel, gel. Yavaş. Gel oğlum, sakin. Heyecan yok. Aferin, o da ayrı bir heyecanlanıyor da. Gel. Gel, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş gel. Kanatlar gelene kadar bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Gel baba sultan gel. Gel. Geldi. Aferin. iki, üç, dört, beş. Aferin, olmadı. Evet. Nereye gitti o? Evet. Sen de nefeslenebilirsin. Bir ince nefesten istersin. Bana bir yarım erkek. Öbür erkek nereye gitmiş lan? Şşş. Yine mi aldı ha? Ama inşallah. Üç. Taklayı vurdu muydu turboya takıyor Fatih. Büyük erkek nereye gitti lan? Allah Allah. Büyük erkek. He, kaybolduydu değil mi? Erkek kayboldu. Gel karnınızı doyurun gel. Ekmeğine ye, ekmeğine gel. Ekmeğine ye gel. Allah Allah. Şuna bir bakacaktım. Aklımda kaldı da. He. Yavrular çıkmış. Sene bu içeride durmuyor diyor. Abi yavrular çıkmış. Aferin oğlum gel.
Güdük yavru nerede? Şöyle. Açacağız, açacağız. Yapacak bir şey yok. Dur bak. Kankiler. Gel. Şunları iyi. İyi alan taraması var. Maşallah var. İyi geziyor. Şöyle erkek. Şöyle erkek burada mıydı? Orada mıydı? Ona bir bakayım abi. Evet, erkeğimiz. Abiler görüşürüz bakalım.